Herkese merhaba. Şimdi bugün T on F ile birlikte bir gece sürüşümüzü yapalım. Ekranlar, ambiyans nasıl gözüküyor? Biraz trafik var ama yapacak bir şey yok. Gece sürüşüyle gidelim. Şu an iç ışıklarım kapalı, ondan karanlık duruyor. Bundan sonra kamerayı çevireceğim. Şöyle bir kısa özet geçeyim. T on F'i alalı çarşamba günü aldık. Bugün cumartesi günü. Hemen hemen bir, iki, üç, dördüncü gündeyiz. yedi yüz yirmi dört kilometre oldu alalı. Güzel bir sürüş yaptık açıkçası. Çoğunluğu şehir içi değil, uzun yol, doksan yüz yüz onlu yol. Sesli uyarı geliyor. Sesli uyarıları nasıl kapatıyoruz bunda? Her bindiğinizde aktif oluyor. Hem trafik levhalarını tanıma için geçtiğin zaman mesela şu an yirmi diyor. yirmiyi geçtiğin zaman bıp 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 az önceki gibi ötüyor. Hem bu var hem de şerit takibi. Şerit takipte de şeritten çıkınca ötüyor. Bunu kapatmak için şu direksiyonun arkasındaki şu kolu bir kere ileri itip aşağı çekerseniz trafik levhalarını kapatıyor. Kendine çekip aşağı çekersen de şerit takibi kapatmış oluyor. Böylece sesten arınmış bir şekilde gidebiliyorsunuz. Şöyle ekranımızı sıfır beşe alayım bunu. Ekran koruyucuyu ileriye atalım. Üstüne tıklayıp togg'u koyalım oraya. Yine buradaki kadranda da kadranı değiştirebiliyorsun. Şurada ivme, sıcaklık, hız. Bunu değişebiliyorsunuz ama sadece. Işık yanarsa gösteririz onu tekrardan. Tüketimi alayım buraya. Tüketim üstünden birazcık konuşalım. Menzili üstünden konuşalım. Samsun'dan teslim aldık. Videoda var. O videoyu izlemeyenler varsa şu sağ üst köşeden de izleyebilirler. O videoda Samsun'dan gelirken zaten kayıtlarda da var. doksan yüz yüz onlu hızlarda geldik yine. Hemen şuraya bakın. İvmeyi koyabiliyorum. Sıcaklığı. Hızda dursun bu. Bu önümdeki ekrana da enerji istatistiğini alayım. Bakın şu anda gördüğünüz yedi yüz yirmi kilometrenin ortalaması. yedi yüz yirmi kilometrede on sekiz nokta üç kilowatt saatlik bir tüketim yapmışız. Ortalama hızımız yirmi gözüküyor. Şu an köyden geldik. Köye yaklaşık altı kilometrelik bir yol tırmandık. Bu tırmanışta yani yaklaşık yüzlü rakımdan sekiz yüzlü rakıma bir tırmanış, dik bir yol. Yine bunun inişi var aynı şekilde. Dolayısıyla hızımız genelde otuz civarındaydı o yolda. Ortalama hızımızı düşürdü bu haliyle. O tüketim yedi yüz yirmi kilometrede işte köy dahil on sekiz nokta üç kilowatt. Ee, güzel bir değer. E Q B'de bu yirmi bir civarında olması lazımdı. Köy kullanımı dahil olduğu zamanda da. Şimdi bunun dışında yine bu Enerji istatistiğine buradaki tıklayıp şarjdan itibareni gösterebiliyor. Bakın bu şarjdan itibaren yüz doksan beş kilometre olmuş. Bugün ve galiba bir önceki gün içinde birazcık şehir içi tüketim de var bu iki yüz yirmi dört kilometrenin. on yedi nokta bir kilowatt saatmiş. Bu da gerçekten güzel bir değer. Köyü içerdiği için güzel bir değer. Yoksa tamamen şehir içinde kullanmış olsaydık bundan da iyi bir değer olmuş olurdu. Bu verilere bakacak olursak ne kadarlık bir menzil verir bize? Yaklaşık beş yüz kilometrelik bir menzil vereceğini söyleyebiliriz. Fabrika verisi biliyorsunuz W L T P menzili altı yüz yirmi üç kilometre. beş yüz kilometrelik bir menzil az mı yani buna göre? Bence az değil. Yayalara yol verelim. beş yüz kilometrelik bir menzil bence W L T P'nin altı yüz yirmi üç olduğu yerde az değil. Gayet güzel çünkü dediğim gibi biraz daha şehir içi odaklı kullansaydık öyle olurdu. Bakın hemen uyarı veriyor. Yüzünüzün önündeki engeli kaldırın diye. Kamerayı algıladığı için çok yapıyor bunu. Direkt şu kamera. Buradaki bu arkadaş görüyorsunuz şu anda da izliyor. Sürekli bir izleme halinde. Sürekli sizi takip ediyor. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun, yola bakıyor musun diye. Şimdi şu önümdeki temaları da değişebiliyorum. Aslında bunu değişsek bir teknolojiye temasını alsak güzel olur. Da neredendi şimdi? Genelde mi? Gösterge, tema, teknolo-, teknoloji pardon, teknolojiye değil. Teknoloji teması. O zaman biz de ne diyoruz? Teknolojiye diyoruz. Daha böyle mavili yapıyor. Yine bunun çeşitli temaları var. Grey Horizon, Celestial Circuit az önce seçili olan. Bunun bir de Türk olanı var. Şöyle bir de tek Türkiye'si var. Daha kırmızılı yapıyor. T on X'te olan Modart, True Store'umuzda henüz yok. True Store'u T on X'e göre biraz daha zayıf. Onu geliştireceklerini söylediler bayide. Daha uygulamalar gelecekmiş yani T on X'tekiler. Şu an sadece işte A I radyosu, dijital asistanı, e, YouTube'u vesaire var. A I radyosu. Diğerleri gelecekmiş. Şunu yine teknoloji yapayım ben. Abi bir onam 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 bu nasıl bir duruş yaptı ya. Adam yol verdi sağ olsun. Gidişatında hiçbir problem yok. Yapıştırdım mı yapıştırıyor görüyorsunuz.
Gerçekten gidişi E Q B'ye göre hızlı. İç ışıklarımı da açayım hadi. Daha güzel bir görüntü olur belki. Gece sürüşünde ama şimdi düşüneyim, ben izleyici olsam ışıklı mı tercih ederim, ışıksız mı? Biraz ışıklı olsun da kalanını ışıksıza çeviririz tekrardan. Şöyle bir göstereyim. Şu an Kanuni Bulvarı'na doğru tırmanıyoruz Değirmendere bağlantısından. Burası gerçekten dik bir yol. Bayağı bir eğimi var bu yolun. Ambiyans ışığı olarak Mercedes'ten sonra biraz zayıf geliyor. Bunda ambiyans ışığı sadece şurada var. Görüyorsunuz pembeli. Işığı kapatayım. bir x'e alayım. Bakın burada pembeli var. Şöyle kapıda var. Kapılarda. Burada da yine aynı şekilde var. Öyle altmış dört farklı renk vardı Mercedes'te. altmış dört farklı tema. Bunda onlar yok. altmış dört tema yok. Sadece belli başlı renkler var. Bir de bir şeyi keşfettim bunda. T on X'lerde de böyleymiş. Bu okuma lambasına bir kere basınca belli seviye yakıyor. Az daha basılı tutunca şiddetini arttırıyor bunun. Bu da videonun içindeki hap bilgimiz olsun. Detay bilgimiz olsun. Yapay zekayı aktif bir şekilde kullanmaya gayret ediyorum. Video çektim bununla ilgili. Yayınladıysam sağ üst köşeden şu an bulabilirsiniz. Yayınlamadıysam da abone olup yayınlandığı zaman bunu izleyebilirsiniz. Yapay zekayı aktif bir şekilde kullanmaya gayret ediyoruz ama kendisi aktif bir şekilde kullanılmaya gayret etmiyor. Cevap vermiyor çoğu zaman. Cevabı zaten neredeyse hiç yok bu aralar. İlk başta yine veriyordu da sonradan kızdı bize herhalde, kesti cevap vermeyi. Deneyelim mi? Merhaba Togg. Kamerayı aç. Bu şekilde olduğu gibi. Alıyor dediğini, işliyor işliyor ama cevabı vermiyor. Bazen böyle yapıyor, bazen şak diye veriyor. Zaten Togg'un dediğine göre bu demo bir e, sistem. Hala geliştirme aşamasında, yani oturmuş değil. Dolayısıyla birazcık buna da göz yumacağız. Arabanın konforu çok güzel. Şöyle sürücü gözünden biraz da çekelim. Gayet memnunuz. Bu iç ekran bambaşka bir boyuta taşıyor işi ya. Bu niye netlemiyor? Hah, netledi. Şu iç ekran bambaşka bir boyuta taşıyor işi. Teknolojiyamız altımızda.
Yolu biraz ortaladım, gidiyordum az önce. Arkadaş da hızlı geldi. Gece sürüşünde farların performansı nasıl? Henüz e, direkt tam karanlık bir yolda denemedim. Denemek lazım. Bir de şey var ya, şarj hızı seksen kilovatı doksan kilovatı geçmiyor dedi birisi yorumlarda. Benim ilk şarjımda biliyorsunuz şeydi şarj. Daha yeni almıştım arabayı, yüzde altmıştayken şarja girdim. Dolayısıyla orada geçmemesi normal, kabul edilebilir bir durum. Çünkü bataryamızın yüzdesi zaten yüksekti. Bunu düşük hızlarda yüzde on beş yirmili hız şarjlarda yüzdelerde denemek lazım. O zaman asıl görürüz kaç kilowatt aldığını. Bir de tabii batarya sıcaklığı uygun olacak. Diğer e, metrikleri biliyorsunuz. Batarya soğuk olmayacak, yoksa maksimum hızı alamaz, ısıtılmış olacak. Şarj yüzdesi düşük olacak işte. Bu gibi metrikler var yüksek şarj hızı almak için. Bunlara uymak lazım. T on F'i de teslim alanların sayısı gün geçtikçe artıyor. Gayet kullanıcılar arabalarıyla buluşmaya artık başladı. Biliyorsunuz önceki videoda bahsetmiştim. Sistemsel sorundan dolayı çoğu kişi ödemesini yapamamıştı. Onun da üstüne teslimatta da sıkıntılar olmuştu teslim tarihiyle ilgili. O yüzden çoğu kişi daha yeni alıyor arabasını. Acayip bir ilgi var arabaya. Hem farklı bir araba olmasından, yani daha piyasada olmamasından dolayı, hem de bence yerli olduğundan dolayı insanlar gerçekten teveccüh gösteriyor. Bakışlar her yerde var. Almadan önce birkaç video vardı. Orada diyorlardı işte çok ilgi var, herkes bakıyor. Diyordum hadi ya, o kadar da değildir. Niye baksınlar o kadar? Gerçekten öyle. Giderken yanda yavaşlayıp kafa çevirmeler, videoya almalar, kornalar, selam vermeler, devam et arabayı izleyeyim diyenler, ışıkta durduranlar. Çok fazla ilgi var. Gururumuz tabii ki Togg. Yerli firmamız. Diğer videoda da bahsettim, bir tane daha yayınlanmadı henüz. Komşumuzun yaptığı, Engin Hoca'nın deyimiyle ilkokul sıra arkadaşın, komşun, akraban, bizim çocukların yaptığı bir araba. Yadırganacak, azımsanacak bir durum kesinlikle değil bu iş. Togg'un destekçisi olmamız lazım. Bugün gece sürüşümüz böyle kısa bir videoydu. Sadece gece ambiyansı ile ilgili, son durumla ilgili bir konuşalım dedim. Bu videodan bu kadar olsun. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bitirmiştim ama şöyle de bir parka yanaşırken de çekelim. Kameradan her yerini gösteriyor gördüğünüz gibi.
Buradan direkt üç yüz altmış kameramdan da görebiliyorum. İstersen buradan arka sağa sola basabilirim. Arka sağı solu gösteriyor şurada. Ön sağa sola basabilirim. Şu an bana sol lazım. Sola yanaşacağım. Böyle olunca ama direkt açı gösteriyor, anlayamıyorum diyelim. Bakın burada ön solu gösteriyor bana. Ona göre yanaştırıyorum arabamı. Tabii bura biraz karanlık olduğu için tam net göstermiyor. Bakın ön çizgiye uzağım. Buna bakacağım. Önü seçiyorum. D'ye taktım. Biraz daha öne gidebilirim diyorum ve biraz daha öne gidiyorum. Tabii burada şey diyebilirsiniz, ya ben bununla mı uğraşacağım? Yani park ederken de hızlı park etme bazen. Kapatırken de parkımıza basıyoruz. Start stop'a basıyoruz. Kapı kilitlerimizi açtı. Bu kadar. Burada şimdi vuracak mı altını? Hiçbir fikrim yok. İ Q B vuruyordu. Bu vurmuyor. Güzel. Altını vurmuyor. Anahtarımızı genelde buraya koymayı istiyor. Tanıyamıyor çünkü. İnelim. Uzaklaşınca kendi kilitleniyor zaten.